Türk hackerlar Siyonist İsrail'den intikam aldı. Hackerlar İsrail'e ezan dinletmeye başladı.
Western democracies committed to
Benjamin Netanyahu'nun başkanı olduğu Likud Partisi'nin ezanın yasaklanması yönündeki seçim vaadi Türk hackerları harekete geçirdi. Ayyıldız Tim saldırdığı bazı İsrail sitelerinin ana sayfalarına ezan sesi yerleştirdi. İsrail'de 22 Ekim'de yapılması planlanan genel seçimlere katılacak olan Likud Partisi'nin seçim vaadi olarak ezanın yasaklanacağının açıklanması İsrail'de yaşayan Müslümanlar tarafından kınanırken bir tepki de Türk siber savaşçılardan geldi. Ayyıldız Tim'in resmi Twitter ve Facebook hesapları üzerinden yapılan açıklamalarda İsrail, sen kim, ezanları susturmak kim? Dünya üzerinde ezan sesi hiçbir zaman kesilmez. Susturmaya da kimsenin gücü yetmez. İsrail'e her gün ezan dinletmeye devam denildi.